Köleliğinden kurtarmış. Demek ki orada aslında memnunlar, memnun bir hayatları vardı. Kölelerdi, çalışıyorlardı, işte belli bir rızıkları vardı. Firavun onlara belli gıdalar veriyordu. Onları terk edip farklı bir düzene geçtikleri zaman ve temiz olanla, hani öbürleri kötüdür anlamında değil ama gıda olarak kıyaslandığı zaman Allah Azze ve Celle onlara tertemiz gıdalar verdiğinde hala o kölelikteki hayatlarını özlüyorlardı aslında. Yani Firavun da onları bu gıdayla aslında ve gıda çeşitliliğiyle belki e, terbiye ediyordu. E, günümüzde de aynı şekilde. Yani bize şunu dediğimiz zaman, yani biz temiz gıdalar tüketmeye çalışalım. İşte tohum güzel olsun, düzgün olsun, işte az yiyelim, öz yiyelim falan. Biz hemen diyoruz ki yani bizim şu şu tatlılarımız var, şu yiyeceklerimiz var. Biz şundan vazgeçemeyiz. İşte benim akşam yemekten sonra şunu yemem lazım. Gün içerisinde kahvenin yanında şunu yemem lazım falan. E, o kadar bağlanmışız ki bunlardan çıkamıyoruz. Yarın bir gün gerçekten Musa gelip de hadi gidiyoruz dese biz bunlar olmadan gidemeyiz diyecek hale gelmişiz yani.